O kadar da önemli değildir bırakıp gitmeler. Arkalarında doldurulması mümkün olmayan boşluklar bırakılmasaydı eğer. Dayanılması o kadar da zor değildir. Büyük ayrılıklar bile en güzel yerde başlatılsaydı eğer. Utanılacak bir şey değildir ağlamak. Yürekten süzülüp geliyorsa göz yaşayar. Yüz kızartıcı bir suç değildir hırsızlık. Çalınan birinin kalbi ise yer. Korkulacak bir yanı yoktur aşkların. İnsan bütün derilerinden soyunabilseydi eğer. O kadar da yürek burkmaz alışılmış bir ses. Hiçbir zaman duyulmasaydı eğer. Daha çabuk unuturdu belki su sızdırmayan sarılmalar. Kara sevdayla sarıp sarmalan masalar der. Belirsizliğe yelken açar direyla gözler zamanla öylesine delice bakmasalar der. Daha çabuk unutulurdu ıslak bir öpücüğün yakıcı tadı belki de. Kalp göğüs kafesine o kadar yüklenmeseydi der. Yerini başka şeyler alabilirdi uzun gece sohbetlerine. Son sigara yudum yudum paylaşılmasaydı er. Düşleri bile kar yağmazdı hiçbir zaman. Meydan savaşlarında korkular aşk ağır yaralamasaydı er su gibi akıp geçerdi de hiç geçmeyecekmiş gibi duran zaman. Beklemeye değecek olan gelecekse sonunda yer. Rengi bile solarda düşlerdeki saçların zamanla. Tanımsız kokuları yastıklara yapışıp kalmasaydı yer. O büyük, o görkemli son ölüm bile anlamını yitirirdi. Yaşanması her şey yaşanmış olsaydı yer. O kadar da çekilmez olmazdı yalnızlıklar. Sonumu mut ışığı da sönmemiş olsaydı eğer. Bu kadar da ısıtmazdı belki de bahar güneşleri. Her kaybedişin ardından hayat yeniden başlamasaydı eğer. Kahvaltıdan da önce sigaraya sarılmak şart olmazdı belki de. Dev bir özlem dalgası meydan okumasaydı eğer. Anılarda kalırdı belki de zamanla ince bel. Namussuz çay bile ince belli bardaktan verilmeseydi eğer. Uykusuzluklar yıkıp geçmezdi kısacık kestirmelerin ardından. Dokunulası ipekten bir o kadar uzakta olmasaydı eğer. Issız bir yuva bile cennete dönüşebilirdi belki de. Sıcak bir gülüşle ısıtılsaydı eğer. Yoksul düşmezdi yıllanmış şarap tadındaki şiirler böylesine. Kulağına okunacak biri olsaydı eğer. İnanmak mümkün olmazdı her aşkın bağrında bir ayrılık gizlendiğine belki de. Kart vizitinde onca acılığın birinci dereceden failidir denmeseydi eğer. Gerçekten boynunu bükmezdi papatyalar. İhanetinden onlar da payını almasaydı eğer. Sızda teslim olmazdı sahiller. Kendi belirsiz sahillerinde o maçsız gezintilerle avunmaya kalkmamış olsaydın eğer. Sen gittikten sonra yalnız kalacağım. Yalnız kalmaktan korkmuyorum da. Ya canım ellerini tutmak isterse? Evet sevgili. Kim özler davuç işlerinin ter kokusunu? Kim uzanmak isterdince parmaklarını, mazilerinde görkemli bir yaşanmışlığa tanıklık etmiş olmasalar der.